Sağlık skandalı konulu haberiyle Yavuz Oymak ödüle değer buldu. Yavuz Oymak'ı alkışlarınızla davet ediyoruz.
Sağlık skandalına iddia eden özel bir hastanede temizlik işçisi yıllardır ameliyatlara giriyor, girmekle kalmayıp doktorla birlikte hastalara müdahale ediyor.
Ödülün takdimini de Hürriyet Gazetesi yazarı Sayın Sedat Ergün'den rica edeceğiz.
İl Sağlık Müdürlüğü haberimiz üzerine özel hastane hakkında inceleme başlattı.
Tamam. Tamam. Tamam yap.
Burası İstanbul'da.
Evet.
Sizi bırakmayalım Sayın Ergün.
Çok kısa konuşacağım. Şimdi ben bu haberi yaptım. Temizlik işçisi ameliyat yapıyor ama bildiğiniz ameliyat. Doktor yanında almış eline neşteri, kesiyor, biçiyor. Özel hastane dedim ki nasıl oluyor? Çok abartıyorsun gazeteci dedi. Ne var bunda? Yanımızda alaylı yetiştirdik, dikiş atmayı öğrettik, ameliyat yapıyoruz dedi. Fırçasını kaydı. Ki herkese çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese. Benim için çok değerli, asıl teşekkür benim için. Babam geçtiğimiz yıl Haziran ayında cennete gitti. Ve eminim şu anda beni görüyor, duyuyor ve eminim burada. Bu ödülü izninizle ona gönderiyorum.
Babanız eminim sizinle gurur duyuyor. Yavuz Oymak, tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Aynı gazla devam edelim efendim. Bünyamin Yıl.